Merhabalar arkadaşlar, Örgü Diyarı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli tığ işi güzel bir model anlatımı yapacağım. Hiçbir yerde görebileceğiniz bir model değil, benim tasarladığım bir model. Bu şekilde iki renkli bebe yünü kullanıyorum. Pollyanna'nın bebe yününü kullanacağım. Tığım ise bu şekilde bir numara bir nokta dokuz milim, şöyle kalınlığını göstereyim. Şimdi hemen model anlatımıma geçmek istiyorum. Evet, zincir çekerek modelime başlayacağım. Bu model için yapacağınız işin büyüklüğünün bir buçuk katı kadar zincir çekerseniz zincirlerimiz azalacak. Modelim zikzak şeklinde olacak. Bakın, sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Ben küçük bir anlatım yapacağım. Modelin daha büyük halini videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şimdi benim için bu kadar zincir yeterli. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirime üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı ipimi aldım. Bir yanındaki zincirden bakın üçlü bir trabzan daha yaptım. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki zincirden üçlü bir trabzan daha yaptım. Hemen bir yanındaki zincirden üçlü bir trabzan daha yaptım. Baştaki zincirlerimi saymıyorum arkadaşlar. Yan yana dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi tığıma ipimi aldım. Bakın aşağıda dört tane zincirim vardı. En baştaki zincirimden tığımı geçirdim. Arkadan ipimi aldım. İlk zincirimi tek, sonra kalan üç ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. Bir yanındaki zincirden Aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Buna benzer bir videom vardı ama bu o modelden çok çok farklı. Sadece baştaki başlangıçtaki yaptığım kısım onunla aynı teknik. Onun dışında modelimin ilerleyen zamanında çok farklı olduğunu göreceksiniz. Bakın bu şekilde tekrar tığıma ipimi aldım. dört tane burada aynı işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. Önce ilk ilmeğim, sonra kalan üç ilmeğim. Burada ilk başlangıç olduğu için kayma yapabiliyor. Elinizde bu şekilde düzeltelim arkadaşlar. Şimdi buradaki en son trabzanımın dibinden burayı sabitledim. Bakın bu şekilde önü de arkası da aynı görüntüde olacak. Şimdi tığıma ipimi alıyorum. Yine burada bir, iki, üç, dört zincir atlıyorum. beşinci zincirime bir trabzan daha yapıyorum. Burada yine yan yana dört tane trabzanımı yapacağım. Bir yanındaki zincire üç ve hemen bir yanındaki zincire dördüncü trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi yine aynı tığıma ipimi aldım. Aşağıda bıraktığım dört zincirim vardı. O zincirlerin ilkinden geçerek önce ilk ilmeğim, sonra kalan üç ilmeğimi kapattım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bakın bir yanındaki zincirden tığımı geçirdim. İlmeğimi uzattım. Önce uzattığım ilmek, sonra kalan üç ilmeğimi kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki zincire yine başta yaptığımız gibi yan yana dört tane bu şekilde ilmek uzatacağım. Ve son zincirime aynı işlemi yapıyorum. Burada düzeltiyorum.
Önce ilk ilmeğim, sonra kalan diğer üç ilmeğimi kapattım ve en son trabzanımın dibinden burayı da birleştirdim. Bakın bu şekilde. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir atlıyorum. beşinci zincirime ipimi uzatarak üçlü bir trabzan yaptım. Bir yanındakine aynı şekilde üçlü bir trabzan daha yaptım. Hemen bir yanındakinden. İlk sıram bu şekilde oluşacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Şimdi ben sıra sonuna kadar yapıp tamamlayıp geleyim ki videom çok fazla uzamasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben küçük bir anlatım yapacağım. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi burada bu ipimi bırakıyorum ve diğer rengimi, ikinci rengimi alacağım. İlk sıram bu şekilde. Evet, diğer rengimi aldım. İpimi bıraktığım taraf değil, modelime başladığım taraftan. Bakın burada ilk ilmeğimin içinden bu şekilde bir zincir çektim. İpimi oraya sabitledim. İpim tığda, bir yanındaki ilmekten, burada tunus tekniği kullanacağız arkadaşlar. Bir ilmek çıkardım. Hemen yanındakinden bir ilmek daha çıkardım. dört. Burada ortadan beş ilmek ve hemen yandaki, burada dört trabzanım vardı arada. Oradaki yandan beş, altıncı ilmeğimi aldım ve şimdi tunus tekniği gibi ikişer ikişer kapatıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrardan ilk ilmeğim tığda, ikinci ilmeğimi alıyorum, üçüncü ilmeğimi alıyorum, dördüncü ilmeğimi alıyorum, beşinci ilmeğimi aldım, altıncı ilmeğimi hemen yanda altta birinciyi almıştık. Bir üstünden alıyorum ki burayı da bağlamış olacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi yine ikişer ikişer kapatıyorum. Tekrardan aynı şekilde beş ilmeğim var. altıncı ilmeğimi yanda bir alt değil hemen üstünden aldım ve kapattım. Şimdi yine tekrar bir, iki, üç, dört, ilk ilmeğim tığdaydı beş ve buradaki dört trabzanımın en üstünden alıyorum altıncı ilmeğimi ve ikişer ikişer kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi en son buraya dört sıra tunus işi yaptım. Şimdi ilmeğimin içinden aldım ve burayı sık iğne gibi kapatıyorum. İçinden geçtim, sık iğne gibi kapattım. Bütün ilmeklerim için aynı işlemi yapıyorum. Evet, ilmeklerimi kapattım. Burada hemen yandaki dört tane ilmeğim vardı. Onların birincisine batarak bu kısmı kapatıyorum. Ve burada tığda bir ilmeğim oldu. Tekrar burada yine tunus tekniği kullanacağım. iki, üç, dört, beş ve altıncıyı yandan alıyorum. altı ilmeğim oldu. Şimdi ikişer ikişer bunları kapatıyorum. Yine altta yaptığımız işlemin aynısı. İlmeklerimi topluyorum. beş ilmeğim oldu. altıncı ilmeğimi hemen yandan alıyorum ve ikişer ikişer kapatıyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum ve son ilmeğimi, altıncı ilmeğimi yandan alıyorum yine ve ikişer ikişer kapatıyorum. Aynı şekilde buraya dört sıra tunus işi yapacağım arkadaşlar. üç sıra yaptım ve son dördüncü sıram. Bakın beş ilmeğim var. altıncı ilmeğimi hemen yandan aldım ve ikişer ikişer kapattım. Bakın dört sıra tunus işimi yaptım. Şimdi İlmeğimi aldım, kapattım. Aldım, kapattım. Aldım, kapattım. Aldım ve kapattım. Bütün ilmeklerimi kapattım. Hemen yandaki buradaki trabzanlarımın tepesine dört vardı. Hemen oraya sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde modelim oluşmuş oldu. Tekrar bir tane daha göstereyim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altıncıyı bakın buradan yandan alıyorum. altı. Şimdi ikişer ikişer kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, bir de tığımda vardı beş, altıncı ilmeğimi yandan alıyorum. İkişer ikişer kapatıyorum. Bir üst sırama geçtim. üç, dört, beş ve altıncıyı yine yandan alıyorum. İkişer ikişer kapatıyorum. Son sıra, dördüncü sıra tunus işimi yapıyorum. Yine altıncı ilmeğimi yandan alıyorum ve ikişer ikişer kapatıyorum. Burada her ilmeğimi alıp kapatıyorum. Aldım ilmeğimi, kapattım. Aldım ilmeğimi, kapattım ve en son burada sık iğne ile burayı sabitlemiş oldum. Bakın modelim bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi burada bırakıyorum ve yine sağdan modelimi başladığım yerden buraya beyaz ipimi sabitliyorum. Bakın, ilk mavi ilmeğimin olduğu yerden beyaz ipimi bu şekilde sabitledim. Ve şimdi yine buraya dört tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Burada İlk ilmeğimin dibinden üçlü bir trabzan yaptım. Hemen tığıma ipimi aldım. İkinci ilmeğimden üçlü bir trabzan, tığıma ipimi aldım. Dördüncü ilmeğimden bir trabzan daha. Buraya dört tane trabzan yapıyorum. Beyaz iple yaptığım kısmın aynısını buradan devam ediyorum arkadaşlar. Tığıma ipimi alıyorum. Burada altta dört zincirim vardı. Hemen o zincirlerden tığımı geçirerek yine dört tane ilmek uzatacağım. Elimle düzeltiyorum. Başlangıçta burası biraz dikkat istiyor. Sonra üç ilmeğimi birlikte kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki zincirden tığımı geçirdim. İpimi aldım. Uzattığım ilmeğimi kapattım. Sonra kalan üç ilmeğimi kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir yanındaki zincirden dördüncü için aynı işlemi yapıyorum. Önce uzattığım ilmek, sonra kalan üç ilmeğimi kapatıyorum. Ve son olarak dördüncü zincirimden tığımı geçiriyorum. Bakın bu şekilde ipimi aldım, uzattım ve son yaptığım ilmeğin dibinden bu şekilde sabitliyorum. Hemen burayı düzelteceğim arkadaşlar. Ve geldim buraya. Şimdi yine tığıma ipimi aldım. Burada dört tane ilmek sonum vardı. Bu yandaki dörtlünün birincisine batarak buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığıma ipimi aldım. Yine aynı şekilde trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde dört tane trabzanımı yaptım. Şimdi tığıma ipimi aldım. Bu aşağıda dört ilmeğim vardı. Hemen o dört ilmeğin içinden geçerek buradaki modelimi de bu şekilde yapacağım arkadaşlar. bir, iki, üç ve son olarak dördüncü ilmeğimi yaptım ve burada modelimi sabitledim. Yine burada aynı şekilde tığıma ipimi alıyorum. Burada yan yana dört tane trabzanımı yaparak modelime devam edeceğim. Bundan sonra aynı işlemler devam edecek arkadaşlar. Bir farklılık olmayacak. Çok keyifli bir model, mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bebek battaniyesi olur. Ben şimdi büyük bir parçada denemiştim. Sizlere onu göstermek istiyorum. Bakın modelimin ilerlemiş hali bu şekilde olacak. Arkası da bu şekilde. Ama çok çok güzel bir model. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Başka yerde görebileceğiniz bir model değil. Benim tasarımım. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok keyifli bir model. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.